Merhabalar, Doktor Şenay Eserdağ ben, cinsel tıp uzmanıyım. Özellikle vajinismus tedavileri konusunda çalışıyorum. Bu videoda vajinismusu kendi kendine yenmek mümkün müdür sorusunun cevabını vereceğim. Öncelikle vajinismusun tanımını yapalım. Vajinismus nedir? Cinsel birleşme sırasında istemsiz kasılmalarla penis vajina birleşmesinin olamaması durumudur. Bu noktaya kadar her şey normaldir. Kadın eşini sever, ister, haz alır, zevk alır, orgazm olur. Bu kısımla ilgili hiçbir problem yoktur. Penetrasyon aşamasında sorun yaşar. Bunun pek çok sebebi var. Vajinismus çok faktörlü bir durum. Çok fazla sebebe bağlı olarak oluşabilir. Ama bazı kişilerde bilgi eksikliği ve hafif vajinismus sorunu yaşayan kişilerde, yani hiç genital bölgesine bakamayacak, dokunamayacak kadar yüksek dereceli değil de daha hafif vajinismuslar evde kendi kendilerine yapacakları bir takım egzersizlerle bu sorundan kurtulabilirler. Ne yapabilirler peki? Öncelikle böyle bir sorun yaşıyorsanız cinsel bilgi eksikliklerinizi tamamlamanız gerekiyor. Cinsellikle ilgili neyi doğru biliyorsunuz, neleri yanlış biliyorsunuz? Bu konuda doğru kaynaklardan doğru bilgiler edinin. Genital anatomiyi anlamak, tanımak için araştırmalar yapın. Kendi genital bölgenize aynayla geçip bakın. Görüyorum ki pek çok hasta 25-30 yaşına gelmiş ama genital anatomisine hiç hakim değil. Bunların çoğu da eğitim düzeyi yüksek kadınlar. Hiç bakmamışlar genital bölgelerine. Dolayısıyla insan bilmediğinden daha çok korkar. Genital anatominizi inceleyin, aynayla bakın, meditasyon yapabilirsiniz, gevşeme teknikleriyle ilgili videolar izleyebilirsiniz, nefes egzersizleri yapabilirsiniz. Partnerinizle sevişme odaklı birleşmeyi yavaş yavaş deneyebilirsiniz. Denemenize rağmen hala bu sorunu yaşıyorsanız çok da fazla gecikmeden doktora başvurun. Çünkü vajinismus gerçekten 3-5 günde kısa süreli yoğunlaştırılmış doğru modern terapi yöntemleriyle kısa sürede çözümlenecek bir sorun. Bunun için hayatınızı ertelemeyin öncelikle. Özetleyecek olursam, kendi kendinize vajinismus sorunundan kurtulmak istiyorsanız öncelikle bilişsel çarpıtmalarınızı bir gözden geçirin. Neleri yanlış biliyorsunuz, cinsellikle ilgili negatif algılarınız, bilgileriniz, neler doğru neler yanlış, bunları doğru kaynaklardan edindikten sonra, genital anatominizi anlayıp tanıyıp bildikten sonra eşinizle yavaş yavaş deneyebilirsiniz. Ama tüm bunlara rağmen hala bu problem devam ediyorsa çok fazla gecikmeden bir uzmana başvurun ki bizler vajinismusu 3-5 gün gibi kısa bir sürede tedavi edebiliyoruz. Bu videonun da sonuna geldik. Vajinismusla ilgili ya da cinsel sorunlarla ilgili herhangi bir sorununuz varsa yorumlarda bana yazabilirsiniz. Herkese sağlıklı, güzel günler. Görüşmek üzere.